Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte El Atomico adlı El Primo kostümünü alacağız ve tek hesaplaşma modunda deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Öncesinde Mobloyun Akademi adlı bilgi kanalımız açılmış bulunmaktadır arkadaşlar. Hemen şöyle YouTube'a girelim. Ee, arama kısmına Mobloyun Akademi yazdığınızda büyük ihtimalle çıkar arkadaşlar. Şu an giremedik. Çöktü arkadaşlar. Bir şeyler çöktü. Mobloyun Akademi yazarsanız büyük ihtimalle çıkar. Şu anda ben giremedim. Ee, o şekilde sizlerin de desteklerini bekliyorum. Günde üç tane shorts videosu olmak üzere bilgi videoları atacağım arkadaşlar. Bu şekilde Ee, onun da öncesinde dört tane büyük kutumuz var. Hızlıca açalım bakalım bugün büyük kutulardan ne alabiliyoruz. otuz dokuz altın dedi. Eşya jetonu aldık. Güzel diyebiliriz. Eşya jetonu kaptık bir tane. kırk altı altın. Evet, ikincisinden bir şey yakalayamadık. Üçüncüyü açıyoruz. doksan yedi altın dediğine göre maalesef bir şey alamıyoruz. Son büyük kutumuzdan ne alıyoruz? Haydi güzel bir şey. kırk sekiz altın diyor. Yok, yine bundan da bir şey alamadık. Sağlık olsun. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz El Atomico adlı El Primo kostümünü alıyoruz. on bin yıldız puanı karşılığında. Elimizde kırk bir bin yıldız puanı var arkadaşlar. on binini de buna harcamak istiyorum. Satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun El Primo'muzun yeni kostümü. Evet, şu anda yüklenmesini bekliyoruz. Haydi yüklen artık. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, yüklendi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun El Primo'muzun yeni kostümü. Şöyle bir esas alalım video kapağı için. Yıldız kostümü tabii ki de. Ee, şimdi El Primo'ya gidiyoruz. Hemen kostümünü takıyoruz ve tek hesaplaşma moduna giriyoruz. Neredesin kostüm? Heh, buradaymış. Kostümü aldık, seçtik. Gayet şık ve güzel duruyor arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşma moduna girelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Mağara arası var şu anda etkinliklerde. Ee, Shelly'e yakam-, yakalanmadığımız sürece sıkıntı yok. Bu map'te Shelly'lerden çok korkuyorum. Direkt yani darma duman edebiliyorlar. Özel güçleri sayesinde. İnternetimiz biraz zayıf. Evet, Spike'ın şeyini çaldık. O bize bilendi arkadaşlar. O herhalde bizim peşimizi bırakmaz derken bıraktı. İyi. Çok da fazla bilenmemiş. Ee, Brock var şurada bir yerde. Aşağıya gitmiş. Hemen biz Brock'u alabilir miyiz bilmiyorum ama. Evet, Brock kaçıyor. Kaçma Brock. Brock'u biz buradan çıkartmayacağız arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Yemeyelim. Şu an internet hata veriyor. Evet, Brock'u aldık, tamamdır. Alamadık. Hayır, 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 hayır. Brock çok güzel bir taktikle kaçtı. Aksesuarı sayesinde. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aksesuarını kullanmasa biz onu oradan çıkartmazdık da arkadaşlar, işte bakmayın. Aksesuarı bakın, yine aksesuar kullandı. Bitecek o aksesuar. İki tanesini bizle birlikte bizim için kullandı. Üçüncüyü kullanamayacak muhtemelen. Pardon, üçüncüyü de kullanacak, sonrasında bitecek. Evet, Brock öldü. Hemen Brock'un ödülünü alalım. Şimdi ben seni burada öldürmem mi kankam? Hadi sen özel gücünü kullan, öldüreyim seni. Hayır hayır. Oo. <laughs> Maalesef ki düşündüğüm gibi olmadı. Bu da aksesuar sayesinde eee, güzel bir atış yaptı. Sonrasında öldürdü zaten bizi. Yani o maçta resmen aksesuarların gazabına uğradık arkadaşlar. Kötü oldu. Maalesef kötü oldu. İnternet hatası almasak çok güzel olacak. Ee, bundan sonraki şeyde ben en iyisi e, mobil veriden gireyim. Şunu ben bağlayayım da. O arkadaş orada ne yapıyor ya? Gel savaşacaksak savaşalım reis. Canını bayağı bir azalttık. yedi yüz on sekiz canı var. Daha bize bulaşmaz herhalde. Bilmiyorum ama bulaşırsa da kendi tercihi artık. Ben şurayı bir alayım kanka. O bizi oradan bir şey yapmayı düşünüyor da. Neyse. Hadi bulaşmayalım. Hadi bugün cenaze çıkartmayalım arkadaşlar. Aşağılara doğru iniyoruz. Aşağıda bir Shelly var. Shelly bize sıkıyor. Ee, bu oyundan sonra arkadaşlar ben mobil, mobil veriye döneyim dediğim gibi. Ee, çünkü Wi-Fi biraz sıkıntı çıkartıyor. Aşağıda bir şeyler oluyor. Seni ben alayım. Ben alayım. O alamadık. Boşa gitti ya. Özel gücümüzü vallahi boşa kullandık. Şunu alırız. Çok güzel. Aa, alamadık. Aldık. Shelly miydi o? Aa, ikisini birden aldık arkadaşlar. Abi kaçamıyorum. Ya bu internet niye bu kadar sıkıntı çıkarttı? Çok güzel oynadık arkadaşlar ama internetin gazabına uğradık bu sefer de. Ama yine iyi kupa kazandık. Ee, ben bir mobil veriye döneyim arkadaşlar en iyisi. Evet, mobil veriye dönüşümüzü yaptık. Haydi bakalım neler yapabileceğiz. Umarım yine şu internet hatasını almayız. Yani mobil veri de tahminimce almayız diye düşünüyorum. Ee, mobil veri çünkü bende daha iyi çekiyor. O şekilde. Şurada bir Stu var. Şunu da alayım kanka, ben gideyim ya. <laughs> iki üç tane vurdu. Bak bak bak, haine bak neler yapıyor. <laughs> Neyse biz buradan uzaklaşalım, yoksa biz orada hacamat edecekler. Yukarıda yük var mı ki? Bir tane varmış, gidelim alalım. Hemen yukarıdaki yükü alıyoruz.
El Primo'muz da gayet şık duruyor arkadaşlar. Aşağıda bir Nani var. Nani'yi öldürebilecek miyiz bakalım. Oradan çıkartmamaya çalışacağım ama yok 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 yok. Açık alana çıktı. Açık alanda bir şey yapamıyoruz maalesef. Oo, altta Bull var. Bayağı da büyük kasmış. O yüzden ben Bull'a bulaşmayacağım derken Bull bizi tam özel gücümüzde oldu. Adam geldi. Özel gücüyle bizi öldürdü. Sonra tekrar özel gücüyle kaçtı. Ama Bo'nun gazabına uğradı o da. Tekrardan giriyoruz. Haydi bakalım. Ya adam sırf bizi öldürmek için T nereden nereye geldi. Sonra gitti ama. Mike var. Mike'a neler yapabileceğiz bilmiyorum. Evet, Mike'ın özel gücünü kullandırttık. O bizi yalnız bir stunlarsa biteriz arkadaşlar. Güzel stunlayamadı. Tamamdır, ben şunu da alayım da gideyim. <laughs> Üzgün işareti yolladı. Takım yapacağım ya. Vallahi üzüldüm. Gel takım olalım reis. <laughs> Adam bir türlü öldüremedi bizi. Oo, oradan iki tane yükü kaptı ama. Yalnız o bize bilendi arkadaşlar. O vallahi bizi bir yakalarsa çok kötü yapacak. Neyse bakalım. Evet, oyunumuza devam ediyoruz. Dur lan, dur dur. Ya mobil veriden oynuyorum. Yine hata verdi. Ulan biz buna, o bana takım yapmadı arkadaşlar. O yüzden ben de şey yapmadım ama kaçıyorum. Haydi bay bay. Allah'a emanet olun. Dört tane yükümüz var. Canımız da bayağı bir az. O Max var ya, bitirdi bizi ya. Canımız dolsun. Bir şeyler yapacağız. Şuraya da hiç girmek istemiyorum. Bir tane Shelly çıkarsa bizi mahveder. Aa, Crow varmış. İçeride mi Crow? Herhalde içeride Crow var. Şöyle bir aşağılara inelim. Yok, Crow buradaymış. Crow'u ben şöyle bir alabilir miyim? Crow kanka, seni bir alayım. Alayım, alayım ama. Şaka gibi ya. yetmiş üç canı var. Öldü. Yine kupa kaybetmedik ama ee, şu Crow'u nasıl alamadım ya? Adam bir kalkan kullandı. Crow cidden çok güzel karakter arkadaşlar. Crow çıkartmayı çok istiyorum. Umarım çıkartabilirim. Bakalım. Evet. Aşağıda bir rakip var. O bize biraz musallat olmaya çalıştı. Biz de hemen şuradaki rakibi aldık. Şu yükü de aldık mıydı? Tamamdır. Kanka gel savaşalım. Beni oradan şey yapma. Haydi gel. Şimdi sen bittin kanka. Senin özel gücünü de bozduk ve yendik. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, iki rakibi avladık biz şu anda. Gayet güzel oldu. Şunun da şöyle yükünü çaldık mı? Yukarıya doğru ben bir kaçayım kanka. Senin yükünü çaldık, sen bize bilendin kanka. Tamam.
Sen bize uzaktan uzaktan sıkacaksın değil mi? Ben de şöyle bir kaçayım. Uğraşma bizle. Evet, içeriye girmek istiyorum derken oo, oo, kaç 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 kaç. Bak bak, o da or- oradan bizi gözlüyor bak. Crow ne kadar çakalsın ha. Vallahi yukarıdan bizi gözlüyor arkadaşlar adam sırf. Evet, o oraya girdi. Güzel. Yavaşlattı şu anda. Arkadan gelip avlayabilir miyiz? Haydi. Seni ben şöyle bir avlayayım kanka. Öldün öldün öldün. Hayır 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 be. Ah. Ulan Crow. Ulan Crow. Sonunda öldürdün lan. O kadar uğraş sonucunda öldürdü. Maalesef yapacak bir şey yok. Ama yine güzel oynadık. Orada Bo'yu güzel öldürebildik. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Gayet eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. El Primo kostümümüz de hayırlı olsun. Çok güzel duruyor. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.